Merhaba arkadaşlar. Mining Simulator ikiye büyük bir yaz güncellemesi gelmişti. Önümüzdeki günlerde güncellemenin ikinci partı da gelecek. Oyuna daha bir sürü şey eklenecek gibi gözüküyor. Bugün sizlerle beraber Rebirth Store'daki en pahalı kazmayı, görünüşü gayet güzel olan bu Riptide kılıcını maksimum seviyeye getireceğiz. Bakalım böyle hani Chaosbringer gibi artı on ikide bu Riptide'ın gücü ne olacak gerçekten çok merak ediyorum. Fabrikadan hemen şu elmasları bir toplayalım o zaman. Buraya şimdi birazcık daha malzeme koyacağım da umarım uzay coins yeterli gelecek üçü içinde. Çok güzel. O zaman bir dokuz yüz elli bir daha koyuyorum ve iki saat sonra beş bin yedi yüz elmas alacağım. Sizlerle paylaşmış olduğum bir önceki bölümden beri bayağı bir bilet falan kastım burada bu arada. Açıkçası yumurtaları pek fazla açtım söylenemez. Event Shop'ta Bucket Hoşlanan petler vardı. Bunu çok ihtimalle almayacağımı söylemiştim ama aldım. İyi ki de almışım çünkü bayağı bir güçlüymüş bu arada. Gücünü de açıkçası seviye yirmiye geldiği zaman fark ettim. Bu çok ihtimalle takıma giremeyecek bu arada. Çünkü Dark Berserker peti var. Shiny'si seviye yirmide tabii ki şu Bucket Hoşlaslardan çok daha güçlü ve coins çarpanı da bir hayli fazla. Bu arada Astra Hydra Shiny halinde hala da ekipteki en güçlü pet olarak duruyor şu anda. Secret Dog Cat pet artık maalesef takıma giremiyor. Bundan iki hafta önce oyunun en güçlü petlerinden bir tanesiydi. İşte gelen güncellemelerle beraber, güçlü petlerle beraber bu da artık takım dışında kaldı. Bu arada şu ortayı da bir elime alayım. Dün bayağı bir balık tuttum. Ocean, River, Pond ve son olarak da Mountain diye dört tane farklı bölge var burada. Oyundaki bütün balık türlerini yakaladığımız zaman güzel bir ödül kazanıyormuşuz. Şöyle tabloda görebilirsiniz zaten. Bütün balık türlerinin hepsini açtım ve bunu yapmak gerçekten bayağı kolaydı aslında. Sadece autoclicker programı kullanarak toplamda herhalde bir üç saat içinde bütün bölgelerden bütün balık türlerini çıkarmayı başardım. Açıkçası pet ödülünü de sizlerle beraber almak istedim. Hemen şöyle bölgeye giriyorum. Seaside Dog Cat peti veriyormuş. bir buçuk saatlik Super Lucky ve kırk beş dakikalık da Omega Lucky Boost da yanında böyle promosyon gibi kalıyor tabi. Şöyle bir bakalım, Seaside Dog Cat dört nokta seksen beş K güce sahip. Bucket of Shells petleri bundan daha güçlü duruyor bu arada. Aynen, yani coins çarpanı falan da bayağı bir yüksek. Dur bakalım, şunun görünüşü merak ediyorum. Normal Dog Cat bu şekilde, Seaside Dog Cat de bu şekilde duruyor. Kafaya bir şapka geçirip bir de güneş gözlüğü vermişler petlere. Altlarında da bot var ama bilmiyorum ya, bu petlerin görünüşü bana hala daha bayağı çirkin gözüküyor bu arada. Şöyle elleri bir tak diyelim bakalım. Yani kova petleri bile açıkçası çok daha tatlı duruyor bence ya. Shiny Asteroid zaten şahane. Dark Berserker da bayağı güzel. Artık dark değil bu. Bayağı aydınlık pet oldu ama sizin yorumlarınızı mutlaka bekliyor olacağım. Sizce envanterimdeki en güzel görünüşe sahip olan pet hangisi? Yorumları mutlaka yazın. Bu arada bayağı balık tuttuğum için burada görevler de ilerledi. Şunları da bir hemen alalım. beş bin beş yüze bilet eklendi envantere. Bu arada toplamda bir nokta on milyar malzeme kastım. Öncelikle şu silahın bir upgrade'ini yapalım. Ondan sonra da bütün malzemeleri satacağım. Ve bakalım ne kadar fazla bilet kazanacağım. Hep beraber göreceğiz bunu. Hemen o zaman şu silahın bir speed'ini arttırmaya başlıyorum. Enchant diyelim. Seviye iki için de yine sadece coins isteyecek. Evet, şimdi başladık. yüz doksan beş tane metin toplamam gerekiyor. Peki. Ore Duplicator'a geçiyorum. Burada tabii ki elmas gidecek bayağı. üç yüz doksan elmas gitti şimdi. bir nokta doksan beş K elmas. O da gidiyor.
Ve Unobtainium madeni istiyor. Bir de strength kısmı vardı. Bunu da hemen bir arttıralım. Seviye iki için dokuz yüz yetmiş beş K coin. Zaten bu hiçbir şey değil artık. Ve tekrardan mitril. O zaman şöyle hemen ilk dünyaya geçmemiz gerekiyor. Çünkü burada maalesef mitril falan bulunmuyor. Unobtainium madenleri de birinci dünyada kaldı. Artı altta iki nokta on beş K güce çıktı bu arada. Neyse şimdi madenleri kovalarken Chaos Bringer kullanacağım tabii ki. Çünkü bunda Ore Duplicator özelliği var. Şimdi mitrilleri falan toplarken bu Ore Duplicator sayesinde bir maden kırdığım zaman envanteri bunun beş katı eklenecek. Hazır gelmişken şuradan bir elmas ödülünü de alalım. Shift Lock bug'ı kullanarak böyle büyük maden ocakları aramaya başlayacağım. Şurada sanırım buldum. Tamam. Evet, birazcık ilerideymiş ama aşağıda çok daha güzelleri var gibi gözüküyor. Bilemedim o yüzden. Yaz etkinliğiyle beraber bu biletlerin gelmesi falan çok güzel oldu oyuna. Bu arada çok çok hızlı bir şekilde bilet nasıl kasabilir sizlere onu da göstereceğim ilerleyen dakikalarda. İlk başta sanki hani A F K bir şekilde autoclicker sayesinde balık tutmak çok güzel bir yöntem gibi gözükmüştü bana ama hiç de öyle değilmiş. Yani en efektif biçimde o şekilde kasılmaması gerekiyormuş. Sanırım Fire Shard'a da ihtiyacım olacak ileriki seviyelerde. Unobtainium kesin var zaten, onu gördük. Mitril var ama Fire Shard da olabilir ya. Hep bunu karıştırıyorum açıkçası. Bu silah upgrade'lerini yaparken hani hangi madenler lazım oluyordu? İleriki seviyelerde hangi madenleri istediğini sürekli unutuyorum. Ama Unobtainium'lara bayağı bir ihtiyacımız olacak, onu biliyorum. Fire Shard istemiyor muydu acaba ya? Bir sonraki gideceğim bölge şu morlar olacak. Direkt aşağı doğru kazalım o yüzden ya. Sanırım oldu. <laughs> Aynen. Burası işte var ya mükemmel oldu. Yukarıdakileri topladıktan sonra başka bir maden ocağına geçeceğim. İşte asıl aradığım yer tam altta kalıyor bu arada. Çok güzel gözükmüyor mu buradan ya manzara? Hem mor bloklar hem gri bloklar burada karışık. Tam böyle kesişimleri olmuş. Belki de bundan dolayı deli dehşet bir maden ocağı çıkacak şimdi karşıma. Böyle minik minik sanırım dört parçadan oluşuyor bu arada burası ve yanlara doğru genişliyor her yerden. Silahda şöyle bir bakalım. Enchant diyelim. Mesela hızını şu an arttırabiliyorum. yüz doksan beş metre gidecek. yetmiş sekiz tane Unobtainium'da hemen gömüyorum silahı ve artı sekiz oldu. Speed'i maksimum seviyeye getirdik. Çok güzel. O zaman şimdi şu güce bakalım. yüz doksan beş mitril diyor. Aynen, şimdi mitriller tabi hıza gitti. Unobtainium'ları da onu harcadık. Ore Duplicator'da bu arada sanırım olmuştur. Ona bakalım. Evet, Unobtainium'ları toplamışım. Enchant diyorum ve Chromite istiyor bu arada. Son seviye için toplamda yetmiş sekiz Chromite gerekiyor. Yani devasa bir yer buldum ama burası böyle bayağı parçalara ayrılmış. Düz bir açıklık olmayacak. O yüzden şu değerli madenleri toplamak birazcık zor olacak tabi ama belki şuradan bir boşluk yakalarım ya, belli olmaz. Neredeyse her dört blokta bir değerli bir şeyler geliyor önüme. Evet. Aradığım girişi buldum. Unobtainium'lar gelsin. Fire Shard'ları boşuna toplamışım bu arada. Ama gördüğüm zaman da dayanamıyorum, alıyorum hepsini. Mitril. <laughs> Larimar da geliyor arada ama şu an bana lazım değil. Chromite gerekiyor. Unobtainium ve Mitril. Sandık da gelsin. Bayağı bir chest birikmiş ama bunlardan bir şey gelmeyecek. Sadece coins çıkıyor. En azından şunlarda bir kostüm varsa fena olmayacaktı ama. Chromite'ları bitirdim. Unobtainium'lar da bitti burada. Bir tek mitril falan kaldı herhalde. Aynen. Yine bir chest daha. Şöyle bir etrafımıza bakalım ve aşağı doğru devam ediyorum. Bir alttaki maden ocağına indiğim zaman silahı seviye on ikiye getirebileceğim. Orada çünkü bayağı güzel madenler gördüm. Artık gelmiş olmam gerekiyordu. Evet, düştüm bile. Kasayı alalım. Bu arada burası bayağı büyükmüş ya.
Oho. İleriden acaba sağa doğru gider mi? Yok. Pek ilerlemiyor ama yani buradaki madenler yeterli olacak zaten. Baksana şuna ya, harbiden devasa bir yer. Ama kromatlar hep yukarıda kalmış ya. Alabildiklerimi alacağım. Bir iki tane daha unobtainium alıp bir de onlara da bakalım. Belki silahın upgrade'i gelmiştir çünkü. Bence bu kadar yeterlidir ya. Şunu da alayım, tamam artık bakacağım. Riptide enchantlayalım bakalım. Strength yüz doksan beş metre gidiyor. Unobtainium'a yetmiş sekiz tane veriyorum hemen. Artı on bir oldu. Ore Duplicator'da tabii ki Chromite'dan yetmiş sekiz tane envantere geldiği için bunu da maksimum seviyeye getirdim ve gücü iki nokta doksan iki K'ya çıktı. Chaos Bringer'lar arasında sıfır nokta kırk dört K'lık bir değişim olmuş. otuz beş bin beş yüz elmas verdim bunu alırken. E tabi de enchantlarken Ore Duplicator'a herhalde bir toplamda dokuz on K kadar elmas gömüyoruz. Yani bu Chaos Bringer varken bu Riptide'ı almak hani çok mu gerekli? Bence değil. Zaten neredeyse her güncellemede böyle oluyor. Mesela bir öncekinde eğer Cosmos Scepter'ınız varsa ve artı on iki ise Chaos Bringer almanıza çok da gerek yok demiştim. Aynı şey bence şimdi bu güncelleme için de geçerli. Artı on iki Chaos Bringer'ınız varsa şu Riptide'ı almanıza bence hiç gerek yok. Neyse, bu silahların karşılaştırmasını hep beraber yapacağız zaten. Yanlışlıkla bu arada her şeyi sattım mı ben ya? Gerçekten inanamıyorum. Yüzeye dönecektim ama maalesef her şeyi sattım. Şu an kendime hakikaten inanamıyorum. Çünkü boost basmam gerekiyordu. Yani boost basıp ondan sonra satacaktım. Harbiden çok kötü oldu. Bilet sayısı iki milyon yedi yüz doksan yedi bine çıkmış durumda bu arada. Big Earner ve Super Rich boostlarını kullanarak toplamda beş milyon kadar bilet sahibi olabilirdim ve yanlışlıkla satmaya bastım. Yüzeye geri dönmek istiyordum aslında sadece. Bu çok kötü oldu. Böylece toplamda iki milyon yedi yüz doksan yedi bin bilet kazanmış oldum. bir milyar kadar, burada bir milyar kadar blok kırmıştım. Tabi bunların arasında değerli madenler de vardı. Bu yumurtalardan çıkan secret petleri de sizlere göstermeye çalışacağım burada sonraki videolarda. Bir de oyuna daha iki tane daha farklı yumurta eklenecek falan. Bayağı bir şeyler girecek yani Mining Simulator ikiye. Evet, büyük ihtimalle almayacağım dediğim Bucket of Shells petlerini alıp seviye yirmiye getirdim. Onların gücünü görmüş olduk. Ayrıca Rebirth Store'daki en güçlü silah Riptide'ın artı on iki Enchant halinde sizlere bu şekilde gösterebildim. Roblox alakalı daha fazla içerik için, Mining Simulator iki ile alakalı farklı etkinlikler için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca sizlerden bu video için şöyle kocaman bir like bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.